Yaramadım.
Geçmiş olsun.
Size de kolaylık versin.
Kolaylık versin. Çok geçmiş olsun.
Sağ olun, ameliyat olduk. Biraz güzel.
Bize değil ama ülkeye kolaylık versin.
Evet.
Yani şu gerçekten artık bu yürütülen kötü süreçten kurtulmamız.
Zor. Maalesef bir türlü olmadı. Boyun vurdulan çözülemiyor. Bir türlü.
İhanet etmezsek olacak bu iş.
Yani şimdi siz sanmayın ki her MHP'li bunu kabul ediyor veya bunu destekliyor diye düşünmeyin bak.
İhanet süreçlerine dahil olmasak oluyor. Onu çok iyi biliyorum.
Asla.
Orada sizinle tamamen aynı noktadayım. Çünkü biliyorum MHP'liler. Yani bu süreci desteklemeyen çok arkadaşımız var. Çünkü hepsinin kalbinde ve gönlünde vatan sevdası var.
%90. Bak %90 diyeyim sana ya.
Doğru söylüyorsun. Çok memnun oldum. Çok geçmiş olsun.
Rica ederim, size de kolay.
En sevdiğim çiçek budur.
Ya Atatürk sevilmez mi?
Atatürk sevilmez.
Şey,
Desteklerinizle emin olun her şey çok kolay. O kadar çok şey yapılabilir. Bu ülkede o kadar çok şey düzeltilebilir ki. Yani o yüzden umutsuz olmamalı.
muhalefetin birliği çok önemli.
Ümit. Muhalefetin birliği, bakın şimdi inanmadığımız, ihanet olarak adlettiğimiz bir komisyon var. Şimdi bu komisyonda kalkın diye Genel Başkanımız defaatle dile getiriyor her toplantısında. Bu komisyonu meşrulaştırılması, bu komisyon ihanettir. Şimdi seçim saatine henüz girilmedi. Seçim saatine girildikten sonra bizim de isteklerimiz, biz biliyorsunuz Atatürk çizgisi de Türk milliyetçiliği. Bu çizgiden sapmadan, bu omurgayı bozmadan biz yolumuza devam ederiz. Bu şartlar altında bizimle birlikte olmak isteyen herkese gönlümüzde, kapımızda açık. Ama aksi takdirde bakalım görelim zaman bize ne gösterecek.
Ama yani öyle bir gereklilik var. Yani şu an var.
Mutlaka, mutlaka. Yani ama dediğim gibi yani şartlarımız, bizim çok bir şartımız yok.
Yoksa her şey yapabiliyor, değil mi?
Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği. Bu ülkenin kuruluş ayarlarını bozmayacaksınız. Bu ülkeyi kuruluş ayarlarına geri getireceksiniz. Ve bu ülke dimdik ayakta kalacak. Bu şartlar altında her şey olur.
İyi ya, güzel, tebrik ederim yani şey, ziyaretler güzel yani, kalabalık iyi. Geçen ben CHP'liydim.
O zaman çok şey söyledim CHP'ye bilip bilmeden de.
Harika konuştunuz, harika konuştunuz.
Yok yok olsun.
Ama gerçekleri
Harika konuştunuz.
Yok yani daha bir
anlattım.
Benim adaylıklarımda beni destekliyorlardı.
he, o
Allah razı olsun.
Sıkıntı yok.
konuşuyor ayrı bir mevzu da sizin şey iyi yani, başarılı. Tabii bunları geldi.
İl başkanımız, ilçe başkanlarımız, teşkilatlarımız sağ olsunlar.
Tanıyorum ben Şey yani yok mu yani?
Ankara'dan bugün 4 kişi geldiler.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Hayırlı satışlar diliyorum.
Bir ülkenin en önemli konusu planıdır. Evet. Kısa vadeli, orta vadeli ve uzun vadeli hedefleri vardır. İşte mikro ve makro ölçekli hedefleri vardır. Ailenin bile öyledir. Ya bir aile bile eğer bir planı yoksa o yuva dağılır. Bir şirketin planı yoksa o şirket batar. Devletin eğer planı programı yoksa bu hale gelir.
Adayları seçtiğiniz zaman biraz dikkat edin. Gördünüz yani Sinan abi. Onun için birisinin sizi mahvetmesine izin vermeyin. Önce bakın dürüst mü değil mi? Ondan sonra gelin.
Sinan Ağa'yla ilgili tepkiniz var.
Biz çünkü biz de dedik yanında duralım ama sağ olsun kendini sattı. Siz de biliyorsunuz.
Şimdi Orada bizim ne suçumuz var?
Size bir şey demiyorum. Anlamadınız. Bu arkadaşını seçiyorsunuz ya. Önce bu arkadaşı araştırın. Nedir, ne değildir, kimliği nedir, geldiği yer nedir, karakteri nedir? Ona göre seçin. Yazık günah. Verdiğiniz oyları yazın.
Doğru söylüyorsunuz. Ama şöyle ki insanoğlu bazen farklı davranabiliyor.
Vallahi bilmiyorum. Ya seçtiğiniz arabaya
yıllarca aynı sofrada yemek yediğiniz, aynı yerde muhabbet ettiğiniz arkadaşınız gün geliyor sizinle çatışıyor. Aynı fikirde olmuyor. Bir anda araya küslük giriyor.
Çünkü bizim oylarımız da gitti. Sizin sayenizde ben hakkımı helal etmiyorum. Ben size söyleyeyim. Gerçekten gitti.
Yani bize destek verdiler.
Bize biliyorum desteklerini aldık.
Yazık
ama bundan sonra emin olun daha şeyli. Biz genel başkanımız bize yeter. Kimseye de ihtiyacımız yok. Bu saatten sonra biz genel başkanımızla birlikte yol yürümeye devam edeceğiz.
Sağlık olsun, biz sizlere tekrar geleceğiz.
Yolunuz açık olsun.
Allah razı olsun.
Sağ olasın. Sağ olun.
Partisi'nden geliyoruz. Genel Başkanımıza ministeri getirdik.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar efendim. Genel Başkan Yardımcısı Ayşe.
Merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Memnun oldum. Hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Siz de iyisiniz.
Sağ olun. Zafer Partisi'nden geliyoruz. Profesör Doktor Ümit Özdağ Partisi.
Evet.
Çok çok selamlarını getirdik size.
Teşekkür ederiz.
Böyle Yalova halkına gidin selamlarını iletin dedi. Gidin onların dertlerini.
Yalova halkının dertlerimiz ortak.
Ortak. Aynı gemideyiz.
Aynen.
Aynı duygularla, aynı hissiyatla hep beraber.
Yani sizler, yani diğer esnaf, diğer insanlar rahatsa, yani özellikle biz esnaf açısından emekliler rahatsa, çalışan rahatsa biz rahatız.
Kesinlikle.
Çünkü bize onlar geliyor. Bize yani kuyumcu gömlekle, yani çok varlıklı insanlar gelmiyor bize. Gerçekten şey insanlar.
Eski orta direk Tabii.
tabii, aynen. Şimdi olmayan orta direk.
Şimdi yok artık. Bitti o.
Evet, olmayan.
Bitti o. Bitirildi.
Düğüne gidecek size geliyor.
Değil mi?
Yani
Çeyrek ne kadar şu anda?
8300 lira.
8300 lira. Gram ne kadar?
Gram 4800 lira.
Şimdi bir de gramın yarısı mı çıktı?
Tabii tabii.
Çeyreği var. Ne
Çeyreği çıktı.
Çeyreği bile var.
yarısı?
Gramın çeyreği değil mi?
Evet.
Ne yapsın?
Tabii.
Alamıyor. Yani şimdi herkes çeyrek takamaz ki.
Çeyreği var.
Ya bakın ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz çeyrek takmaya insan utanır.
Utanırdık.
Utanırdık tabii.
Aynen.
Hatırlıyorsunuz değil mi? Çeyrek takmaya utanır.
Aynen. Aynı zamanın insanları.
Ya şu anda düğün davetiyesi eve gelmiş sanki icra <laughs> kağıdı gibi
Evet.
Gelmiş tabii.
Ya şey yapardık.
bir hal aldı şu anda.
Bir gecede 3 düğüne gittim, 3 çeyrek taktım.
İnsanlar şey yapıyor.
E tak bugün asgari ücret yetmiyor.
Asgari ücret işte.
Tabii yetmiyor.
Hayır.
Yetmiyor.
Yetmiyor, evet.
Yetmiyor.
Evet.
Bravo. Bugün 3 tane düğüne
Yetmiyor.
Evet. Bir gecede ya.
gitmeye asgari ücret yetmiyor.
Bir gecede gitti.
Evet. Evet.
Yani Allah kolaylık
Mümkün değil. Çok haklısınız.
Allah hakikaten milletimizin yardımcısı olsun.
versin. Amin.
Zor günlerden geçiyoruz.
Kolonya verin.
İnşallah bunu da aşacağız.
Çok teşekkür ederim.
Bunları da aşacağız.
İnşallah.
Aşılacak.
Ya şimdi başkanım ben umudumu yitirmem.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Neden? Ya biz çok köklü bir milletiz.
Tabii ki, tabii ki.
Biz öyle, biz Arap değiliz, biz şey değil, biz Türk'üz.
Aynen. Bravo, bravo. İşte bu.
Helal.
Aynen öyle.
Bizim köklerimiz sağlam, biz yıkılmayız.
Helal olsun.
Sallanırız, sarsılırız, yıkılmayız. Bizi yıkamaz, kimse yıkamaz.
Evet. Bunları duymak çok güzel.
İşte bu.